Çikolatayla meyve ve kuru yemişi harmanladılar, ürün yelpazesini geliştirdiler. Dünyanın dört bir yanındaki damak zevklerine hitap ederek ihracat rekoru kırdılar. Türkiye'nin yılın 10 ayındaki çikolata ve şekerleme ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre %7 arttı. İhracat geliri 2 milyar dolara yaklaştı. Sektör 10 aylık ihracatıyla Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırmış oldu.
İhracat rakamlarına bakıldığı zaman Türkiye'nin çikolatada bir dünya markası haline geldiği açıkça görülüyor. 10 yıl öncesine kadar ihracat yapılan ülke sayısı 50 iken günümüzde 185 ülkeye ihracat yapılıyor. Türkiye aynı zamanda çikolata denince ilk akla gelen Almanya ve Belçika gibi ülkelere de ürün gönderiyor.
Çok ciddi taleplerimiz var. Üretim kapasitemizi arttırıyoruz ve her sene üretim kapasitesini artışa gidiyoruz. Yetişemez durumdayız. Bundan çok mutluyuz.
İhracat yapılan ülke sayısı da 4'e katlandı. Her damak zevkine uygun çeşit çeşit çikolata ve şekerleme yurt dışından alıcı buluyor.
Ve 300'e yakın reçetemiz var ve bu reçeteler, bu tarifler ülkelerin damak zevklerine göre ayrıştırıyoruz. Aslında şunu söyleyebiliriz. Şu an geldiğimiz noktada devletimizin destekleriyle biz küresel zincirlerin küresel iş ortağı olduk. İlerleyen yıllarda da bu hedeflerimiz, bu rakamlarımız katlanarak artacak.